Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan. Şimdi İnci ile birlikte İnci'nin gösterisine gidiyoruz. Onu az önce böyle balonlar aldık. Elini iple, toka lastikle bağladık. Uçmasın diye, elinden düşmesin diye. Gösteri de bu şekilde. Ama üstüne şu anda hırka giydirdim. Kostümü gözükmüyor. Çok serin çünkü şu an sabah saatleri. Serin.
Kostüm görükmeyecek.
Görükecek. Ben hırkanı çıkartacağım okulda. Ondan sonra da ilk bizimkiler çıkacakmış. Bakalım, inşallah yer bulurum da çekerim İnci'yi. Değil mi? Hazırlandın değil mi İnci gösteriye? Hadi bakalım.
Nilüferler Öğle Grubu.
Geliyor anne. İnci, İnci, buradayım, bak bak, karşına bak. <laughs> Buradayım bak anneciğim. Hadi yürü. Hadi yürü.
Menekşeler Sabah Grubu.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun Üstünde tüten en son ocak o benim milletimin.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladı insanları.
Gel. Hadi gel. İnci'yi aldım.
Anne bu elimde asla kalacaktı.
Tamam.
Onu demiştim ben.
Tamam kızım, anladım ben seni. Gel.
Anne güzel yaptın mı?
Ne?
Güzel yaptın mı?
Evet, çok güzel yaptın.
Hadi
Dur.
Nilüferler Öğle grubu.
Babaannen nerede? Ha dur, babaannen. Ha. Kızlar bakın.
Var.
Bakın.
El sallayın.
El sallayın. <laughs> Harikasınız.
Hadi bakalım.
Sıla çok bunaldı. Hadi. Gel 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 gel. Gel. Çocuklara.
İnci bakayım sana. Çok güzel oldu. Yarışa hazırız. Yarışa hazırlanıyoruz.
<laughs>
Bakayım size.
Koşuya hazır mısınız kızlar?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben çekeceğim sizi. Bakın bana. Bakın bana. İnci.
Kutlu olsun. Nasıl güzel geçiyor mu? Harika. Oo, okullar tatil, dersler kaynıyor. İngilizce ile Türkçeyi kaynattınız bugün. Süper. Hoş geldin. Herkese bir hediye var burada, merak etmeyin. Hazır mısınız?
Sen onunla koş istersen. O sanki korkacak gibi. 3, 2, 1 ve işte start verildi.
<laughs>
Hadi koş sen de koş.
İnci çok arkada kaldı. İnci çok yavaş. Safiye iyi gidiyor. Bir de arkadaydılar. Hepsi aynı yerde değil.
Evet, bravo, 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 bravo. Bu ne hız böyle, bu ne sürat.
Safiye süpersin.
Evet, çok iyi gidiyorsunuz, harikasınız.
Sen geç. Evet. İnci.
Bravo, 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 bravo.
İnci aferin sana. Yavaşla İnci.
Haydi, çok güzel, çok güzel.
Aferin. Bebeği de alabilir miyiz kardeşine? Çok sağ ol.
Ne oldu, ufak bir kaza mı geçirdin?
Gel. Gel. Aferin sana.
İyi misin?
Ah.
Biraz dizin acıyor, düştüğün için. Tamam, süper.
Aferin size kızlar. Çok iyi koştunuz. Bunu da bu Sıla'nın, tamam.
Bak bana.
Hadi bakın.
Bayağı bir hızlı gidiyor.
İnci, koşudan ne kazandın? Ne?
Çok hızlı koşuyor.
Aferin sana.
Beni gördün mü?
Evet, seni izledim. <laughs> Harikaydın.
Nasıl da koşuyormuş?
Çok hızlı koşuyordun. Mükemmeldin. Merhaba arkadaşlar. Bugün ayın 29'u. Bugün ayın 29'u. En son İnci'nin 23 Nisan gösterisinden sonra Merinos Parkı'na gittik. Orada eğlenceler vardı. Orada koşu yaptı. En son zaten koşu yaptı. Onu gösterdim size. Onu çekmiştim. Ondan sonra bir park kenarına oturduk. Artık o kadar yorulmuştuk ki park kenarına oturduk. Yanımda termosta çay getirmiştim. İşte çekirdek falan getirmiştim. Onları yedik. Sonrasında eve geçtik. Biliyorsunuz ki 23 Nisan'da deprem oldu. Burada da hissedildi. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Ay düştü. Ne oldu? Sıla ne oldu? Bir şey oldu mu? Olmamış. Şöyle biz sabah gösteriye gittik. Sabah gösteriden sonra eve geldim. Çay demledim, işte bir şeyler hazırladım. Tam eşim de işe gidecekti. Bir şeyler yeriz dedim.
Bir şeyler yiyecektik. Ondan sonrasında tam oyuncak oyuncak topluyorum. Birden deprem oldu. İşte eşimin o sıra yüzü gözü bembeyaz oldu zaten. Sıla'yı aldı kucağına. Hemen dedi ki Gizem yat. Sallandık. Avizeler falan çok sallandı. Ben hiç hissetmedim ama böyle yerden oyuncak topluyordum. Ondan sonra hemen çıktık sokağa. Topladım üstüm başımı, çıktık sokağa. Karşı komşumuz da çıktı. Onunla konuştuk. Dedik ki hadi bugün Merinos'ta zaten eğlence var. Hem çocukları götürelim hem orası açık alan. Bir şey olmaz diye. Hemen hazırlandık işte, yüklerimi <laughs> aldım gittim. Orada bayağı bir çocukları eğlendirdik. Hatta çekemedim. Yani o kadar kalabalıktı ki Sıla durmuyordu. Kalabalıkta hep inmek istedi. Bebek arabası, yükler. O gün çok yoruldum. Hayatımda hiç o kadar <laughs> yorulmamıştım. Yani bacaklarım çok ağrıdı akşam. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar eve geldik. Bir daha elime telefonu, kamerayı alamadım. Kaç gündür de evde sürekli işte çocukların yataklarına, kendi yatağımın başına su koyuyorum. Bazen hani böyle kraker açılmamış işte bisküvileri falan koyuyorum. Allah korusun, gerçekten Allah korusun. İnşallah büyük bir felaket olmaz. Allah korusun diyeyim yani. İyi şeyler çağırmak lazım. Rabbim hayırlı günler göstersin hepimize. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani benim oturduğum binada da 3 katlı bir bina. Hani bir de çatısı var en son. Ben orta kattayım. Yapacak bir şeyimiz <laughs> yok. Yani bir şey olursa şöyle hemen koltuğun kenarına hemen sürekli onu canlandırıyorum gözümde. Eğer bir şey olursa çocuklarla hemen şuraya saklanayım. Diğer odadayken başka bir yer var. Oraya koltuğun kenarına saklanayım. Sürekli kafamda bunlar geçiyor. Yani size kısaca anlatmak istedim. Bu vlog da buraya kadar da bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.